Fazla çıkmıyordu işte tanıdık yok diye.
Hani Furkan nerede ya?
Ama e, içime falan iyi.
Bana gel kızım.
Bunu çekmiştim ben.
Önceden aşağı yani şey yap.
Kızım bana gel. Kaç kızım.
Şimdi koçum 3 3 sene ortaokulda okudun.
Yani şu andaki şeyden geri geri git.
Varsa çantada
3 sene ortaokulda okudun.
Has, Hasini al abi.
Ben sana diyeyim. 3 sene de lisede okudun.
Resim var geçti değil mi?
6.
Bunun var zaten alanı.
Benim var değil
Falan da tamam mı bu işten dolayı? Hala akıllanmamış.
Bir seviyorum. Ama dediğim gibi pek bir yönünü sevmeyeyim bir. İkincisi onlar
Böyle kaldı kıpırdamıyor ya.
Bunlar bana vuramıyor. Siz ne vuruyorsunuz?
çocuk peşine düşmem ben. Ben çocuklar ne kadar iyi olsa o kadar seviyorum.
Çok ciddi.
Sıradan isimlerini söylesinler, kendilerini tanısınlar ama. Baştan başlayalım.
Adını söyle.
Beyza.
Sen adın ne kız?
Meryem.
Bunun için çok önemli bu çocuk.
Diyemiyor ki.
Meryem adını söyleyebiliyor musun?
Şey yapayım ben.
Söyle bakayım.
Söyleyebiliyorum.
Söyle.
Ben hepsini
Meryem, bu Meryem. Bu kimdi?
örttüm çocuklarım beriye kalmasın.
Beyza.
Beyza.
Sen öbür türlü daha fazla şimdi sen mübarek
Bu?
Tevrat.
Kaç yaşındasın Devrat?
Altı.
Sen farklı olacaksın.
Bu?
Neyse.
Ben her zaman farklı farklı.
Sümeyye.
Sen kaç yaşındasın?
İzzet Allah'ıma bin şükür.
Sekiz. Ay yedi.
Ha geldi başarısı.
Çok şükür ben kendimi toparlayabiliyorum.
Evet. 2004.
Kapının kapısını açalım da.
Kendimi toparlayabiliyorum Allah'ıma.
İyi şey
Çek çek.
Sıralarına bakayım.
Sayın isminizi söyle başta. Söyleyin.
Amayan, amayan değişmiyor.
Amcam bak şunu beni.
Evet söyle bakayım.
Amcam.
Tanıştır. Nerede okuyor?
Şu ayakkabıya bak ya, şu adama bak, şu delikanlıya bak ya.
Kaç yaşındasın?
Hey yavrum beyaz ayakkabı değil mi?
14 yaşındayım. Ee, Ordu'da Mehmet Akif Ersoy Okul'da
La karşılasana adamı, atladı
Ne
okuyorum.
hemen şey.
yapıyorsun?
Adım Yunus Emre Sevinç.
Annem de gelir de adamın yerinde.
Sen poşeti atıp gel.
Evet. Sen kimsin?
Furkan.
Evet devam et.
Önce gel.
Ordu'da okuyorum.
Hı, kaç yaşındasın?
Ordu'da okuyorum. Mehmet Akif Ersoy ikinci sınıfa geçti.
Ablam sigara. Ulan ne bir şey
Kaç yaşındasın?
Yedi.
Ben dayımla emmimin yanında işeyim hani iyice geldi.
Evet.
Adım Sümeyye.
Daha 13-14 yaşındayız. Dayım diyordu ki sizde kuru sigara vardır yanıma gel içelim Yani bu içme falan demiyordu.
Okulun adı Aydın Erkeği İlk Öğretim.
İsmet dayı.
Kaç yaşındasın?
Şartla falan gidiyor falan.
Dayı buna göndermesin bir muhabbet
Yedi.
Evet.
edelim.
Tevrat. Sen kaç yaşındasın?
Hatırlıyorum yaptık da
O- Adını soyadını söyle.
Ne yapıyordu buraya bu?
Tevrat.
Kaçtı ya atladı geçecekler.
Hı. Kaç yaşındasın Tevrat?
Ha, atladı ya.
Altı.
Arpadan.
Kimin olsun?
Arkaya yürümeye başladınız mı?
Mürşidin.
Ha.
Hangi mürşidin?
Yok biraz fazla yok.
<laughs> Sen söyle bakayım.
Şşt bakın düzgün düzgün bakın.
Biraz daha bakın.
La doğru bakın la.
Beyza.
Meryem'e de bakın Meryem'e.
Kaç yaşındasın Beyza?
Beyza söylesene yaşını.
5 yaşındayım.
Beş.
Meryem sana gül kızım.
Kimin kızısın sen?
Çirkan'ın.
Nerede Türkan? Kimin Türkan'ı?
Kim Türkiye?
Senin baban yok mu?
Babanın ismi ne? Beyza babanın ismi ne?
İslam.
Baban adı var mı? İslam.
Deden ismine deden. Beri tarafını söyleme, bir, bir, bir taraftaki dediği söyle.
Evet, senin adın ne?
Söyle söyle bilir.
Bu?
Meryem söyle.
Söyle bakayım Meryem hadi.
Konuş Meryem.
Heh.
Deden adı nedir deden?
Sen kimin kızısın?
Meryem'in ismini sor.
Meryem kimin kızısın?
Benim kızım benim.
Ağzını açsana hadi.
Dili yutmuş. Tamam hadi. Dağılın bakayım. Naz bitti. Evet Sayın Sevinç.
Eyvallah. Bir şey etme canım.
Siz görüştünüz mü ya?
Birisi göre senin cigara yanında amca.
Cigarayı Hı.
Yiyen cigarası tatlı oluyor şimdi sen bilemezsin onu.
Nereden geliyorsun amca ya?
İzzet tutuşlar. Canas'ta düğün düğünde İbil Şükrü'yü gördük.
He.
Ondan sonra bizim Nuri'nin hısmını gördük.
Dedikoduyu boğmuşlar.
Adem Ayı.
İyi değil. Saniye.
Adem Bey.
Yok Adem değil Nuri'nin hısmı var ha.
Hangisi mi?
Kayınpeder.
Kayınpeder babasının.
Yeni var ya.
Adem daha.
Adem mi ne? Hamdi ya, Hamdi ya.
Adem değil mi? Hamdi ha pardon o Adem değil ya. O Adem'in Havva ne deyip duruyor.
Gallenci o Hamdi.
Ya adamda bir sürü kayınpeder var yani adı şaşırıyor adam.
Hangisi tabii?
Onu gördük oradan.
Sayısı belli değil.
Daha kimi soruyor? Hepsini gördük Canasları. Ee, Şeyde bağış toplamadan evvela çıktık geldik.
Baş toplamadan öyle.
Hı?
Niye? <laughs> Ka- Kaçtın?
Yok verdik canım.
Ha.
Yolundan geçtik yani.
Kimle gittiniz?
Ben Ben de.
Hasan ağa bizim ağa.
Ben gitmiyorum.
Hı.
O da mı gitti?
Ben de gitmiyorum.
Aynen üç kişiydik.
Hı.
Fındıkla ilgili zarar ziyan var mı? Bir sor bakalım.
Ben de gidiyorum. Ben de.
Can Aslan.
He.
Yasin.
Burada.
Fındık diye bir şey yok. Şükür de var yalnız.
Fındık ha orada da vardır.
İbil o Şükrü'nün iyiymiş.
Emmimin...
Yemek yedin mi? Çay verelim.
Yemek yedik, düğün yemeği yedik. Bir de çay içelim yani.
Adam. Ha. La kül tablası versen emmime.
Ya,
Yedik. Çay ki kül tablası.
Şeker kattınız mı bula buraya uşaklar?
Yok. Yok şekerini koy.
Hı?
Şekerini koy.
Koyalım canım. La bu Yeme şey sucuğu mu basıyorsun? Neredeydin Altay'dan beri?
Şimdi o- bir sonraki soruya geçelim.
He.
Bizim aklımıza gelmedi demek.
Nasıl?
Bir sonraki konuya geçelim. Fındık konusuna devam ediyorduk.
Ulaştan aldım.
Fındık yok, yok ya, yekten yok.
Hı.
Yekten yok. İbil ırmak kıyılarında Şükrü'de var. Bunun hepsinde yok yani.
Hı.
Kemal'ın haberi yanında birlikte yok.
Bizim ağaların fındığı nasıldı?
Efendim canım.
O biner kilo yaparlar.
Ee, Necdet amcamların oradayım geleceğim yenge.
Yunus. Çay içeyim mi?
Yine biner kilo yapar bence.
Hı hı.
Hı. Benim bizim Yasin var burada.
Tamam yenge.
Yasin de yine bine yakın yanaşır bence. Arı, arı,
O kadar olur mu ya? O
Kim ya?
arı Kur'an'ı şey ya.
kadar olmaz ya.
Gitmedim ama arı Kur'an hep çakıldı.
Adam vazgeçecek şimdi.
Yok vazgeçmem de Yasin şey, şeyim okula giderse şey parasını verse bari Yasin'e.
Sekiz bin arasında benim tahminim. Tahminim.
Ne parasını abi?
Ne o para vermez ha.
Vermez mi?
<laughs> Ondan bir Mustafa'dan bir şey bekleme.
Ha ha.
Ha, ben diyeyim ki o aşağı parça olsun gene topla diyeyim buna.
Yok ya ben bu bölmek şey
Nereye?
Görüyor.
olmaz.
O, o yok canım yanmaz.
Allah muhtaç etmesin.
Amin.
Ne yine bir 100 kilo 200 kilo fındık alınmaz mı?
Salla, ben salma atarım ama ben.
Ya salma atarsın da.
Kırıkta var, o, o, göğ fındık var,
Be, beri taraf bellerini topla abi.
Hı?
kırıkta da var göğ değil mi?
Kırık var da genelde kara fındık var ben öyle bileyim.
Çilek ne yapacağız?
Gırığın adı ne amca ya bizim?
Kırık da arı kıranla bağlı oldu.
Yani nüfus şeyde
Tapuda.
Tapuda mı?
gırık, tapuda gırık mı geçiyor?
Tapu ayırdılar mı bu tapu?
Yok arı kıranı ile beraber.
Hı?
Arı kıranı ile beraber galiba.
Nasıl olsa beş dönüm orası. Hepsi.
Sizinki kırık mı şey?
Bizimki kırık.
Gırık mı yazıyor? O zaman gırıktır orası.
Kırık.
Tapuda bulamadık biz orayı da.
Kırık yok mu?
Abi.
Arif Kıranı var. Beş dönüm ne?
Vardır ya. Arı kıranı ayrı.
Sadece Arif Kıranı beş dönüm o zaman değil mi? Öbürsü ayrı olması lazım. Alacağım.
Kırık niye yokmuş? Kırık bir dönümden fazladır sen.
Gırık, adını bilemediğimiz için onu Gırık demek ki adı. O zaman Arif Kıranı diye geçmiyor. O da geçse yedi dönüm olurdu bu onun üzerine.
Ha, öyle tam ya.
Yedi dönüm değil mi orası tapuda?
Ha.
Hı.
Soracağım ben.
Öyle ya sülaleye bileyim mi bakalım hangi sülaledendir?
He. Tamam.
Soruları önceden almam lazım.
Tamam.
Bir yazılı kağıt ver hele.
Vazgeçti Şahin abim vermiyor daha fındığı.
Fındığı vermesin ağacı versinler.
Fındığı vermiyor Yasin'e değil mi Şahin abi?
Ver fındık var anne ya.
Vardır var.
Yasin'e verirsin lan.
Yok yok vermeyeceğim.
Niye?
Vermeyeceğim.
Paydım pay.
E, şey, Ömer abi 100 kilo verirse yine razı. Ka
Toplasın diye kendisi gelsin de.
Mert.
Kır koçum abi kola- halatı kır kır.
Kimin Yasin'e mi diyor?
Abi bir de rezil olmayalım ha.
Kır kır. Kır koçum kır.
Yasin diyor ki gelsin de toplasın diye bana yormasın bir daha.
Altını, altını vur orada diye ben de şey vurma yorma beni.
Buna mı diyor?
Ha Şahin abi diyor. Olur olur diye koçum diye ben de hemen hallederim.
Sen gelme sakın ha diyor.
Ya yenge sen sallandın mı?
Başı dönerim şunun.
Yeni sallanacağım daha.
Başı dönerim. Ya bu yenge sallandı. Bu yenge sallandı.
O yengemi kır, kır ağır değil.
Çocuklar sıraya geçin.
Bu yengem ağır değil. Sevgi kırar mı?
Yenge ekmek yemiyor ki ağır olsun.
İslam kırmadı da ben mi kıracağım?
Biz ekmek yiyoruz öyle olacak değil.
Niye?
Ha? Biz ekmek yiyoruz, ekmek yemiyoruz.
Niye ekmek yemez misin yenge?
Ekmek yerdir ya niye?
Yok canım. Ne?
Kim?
Yengem ekmek yemezmiş.
Son gün yengem ekmek yemez.
Sümeyye kalk sandalye getirdim. Yürü bir tane daha getir.
Makarnayla yiyor ekmek.
Maka makarna daha iyi oluyor abi.
Oğlum gel seni bir kucaklayayım lan. Yine gel azıcık da.
Yunus'u mu?
Makarnayla ekmek yiyor.
Yavaş sallan.
Tevrat'ın sallanmasını göreyim de ha.
Bu da Bay Tevrat.
Yamukluk yok.
Bay Tevrat.
Bay Tevrat mı?
Ana.
Bay Kamber.
Yamuk, yamukluk yok düzgün
Ne, ne demiş de? Şeydi.
Ne yağmur lan?
Gel ben.
Yamuk hiç yok.
İlle de Tevrat'ın mecit mi demiş?
İnne kâmedin He.
Mürşit değil.
İlle de Tevrat'ın mecit demiş.
Şöyle ha bunu Sümeyye oraya ayakkabının üstüne koy. Götür. Dikkat et. Aşağıda yük ötene.
Bu değil de.
Dikkat et.
Dikkat dikkat et ha.
Sakal sakallı genelde çıkar
Oğlan kanamadım gitti.
Aha hep oğlan.
aslında.
Hep oğlan çok şükür Allah'ım.
Ya git bana bir şey deme sallan.
Bu da oğlan. Bu.
Bu gelinde var mı?
Yunus mu? Niye? Bari mi?
Yani bu
Hı? Hı?
Bu da oğlan.
Bu da oğlan.
Furkan. Bu gazete okuyabiliyor musun?
bize benzeyen tek Şahin var.
Gazete okuyabiliyor musun?
Sizde iş yok. Siz Allah isteyiz.
Yüzümü güldürme değil.
Hı?
Niye ana?
Hani hiçbir şey yok.
Ha ha. Niye sizin de ilk çocuğunuz kız olmuş ana?
Sonunu tez getirdim ben işte.
Hani sonunu da görmedik. Yani
<laughs> İlkini biliyorum da hani. Sefer gibi bir tane de kalacaksın galiba.
Sefer daha iyi olmazmış herhalde. ha?
Niye?
Niye?
Bu İhsan gibi, Asım dayının İhsan gibi
Ne bileyim ben öyle.
Ben biraz buraya
tek bir kızını alacağım. Koskoca.
Niye ne olacak canım?
İslam
Aha bak.
Oğlum sen şöyle otur ben yer değişelim seninle.
daha da o
Ne ne siz?
daha bebek olmuyor.
Ya siz varsınız da sizin ne zararınız oldu la?
Ya valla hayırlısı Allah hayırlısını versin.
Olsun olsun inşallah. Olsun.
Siz hep beraber bir aradasınız koçum.
Olsun değil mi?
Bu Fırsatı değerlendir bak.
Ha doğru diyor.
Faruk
He, sen bir...
Faruk abi bakar.
abim zaten şey diyor yani böyle dört gözle bekliyor İslam bir çocuk daha yaptı diye.
Etmen olsun bir çocuğun da olsun.
Sen de bu, bu çocuk da orada arada büyür lan çocuk. Sen ne diyorsun koçum?
He.
Fırsatı değerlendirin. Yarın ne olur ne olmaz.
Aha büyüdü bu büyüdü mesela.
He.
Beyza büyüdü.
Müslüm'den bir beklentisi olmadığı için benden bekliyor abi.
Et kafa.
Ne yapsın? Çocuk çocuk lazım şimdi.
He Müslüm'den bir
Senin.
İslam.
beklentisi yok.
Bu aralar büyüyor.
Beyza.
Şöyle geç Beyza.
Yanıma gel. Beyza. Beyza.
Babanın yanına geç Beyza.
Benim yanıma gel.
Küçük Beyza.
Gel tatlım gel. Gidersin bugün ya.
Sonra günler tez geldi. Bu ha güne bir hırslanıyor.
Kızım bu kim bu?
Bu oğlanlar da hiç bize benzemiyor ki ya.
Ab, ab, Beyza.
Kime benziyor bu oğlanlar ya?
Ya Yunus Benziyor.
Ana tarafına benziyor. Furkan'ım olsun oğla var ya ona bak.
Yunus Benziyor.
Kime benzerse benzersin. Var ya ona bak.
Yavaş bir yereceğiz, bir tarafımıza tutacağız yani.
Ağacı kırarsın değil mi?
Bunlar abi abi biraz göreyim ben.
Ağacı kırarsın ağacı.
Yok yok.
Ver bir bakayım.
Amca kızı.
Hı.
Dayılarına benziyor mu?
Kimi görüyorsun Beyza?
Dayısına benziyor mu bunlar?
He baktın mı?
O var diyor.
Şuraya bakayım.
Hangisi?
Lan bana da öyle geliyor gördüm ben onu.
Bizim araya bakacağım.
Ömer'in mi?
Hmm.
Kaset yok mu?
Ömer'in sakalları
Var ya.
Aynı şey gibi.
O zaman niye vermiyorsun bana?
Bizim şeyin
Çekip de vereceğim ben sana çekeceğim. Kaseti sen kendini seyredeceksin.
Aslanım benim.
Geç şöyle şuraya.
Aklıma sen geldin. Hacer mi Hacer mi? Kardeşim ölmüş.
Kas hastalığı.
He. O zaman da bilmiyorduk.
Yeter.
Dur ya orada dur.
Ne olduğunu bilmiyorduk değil mi o zaman?
Ağacı çarpacak yeter.
La bize vuracaksın lan.
Kız Yunus yavaş. Bir yerisi vuracaklar. Hastaneye adam yetişmiyor.
Ya gidecek şimdi.
Bunu da aşağıdan tutuyorlar,
Ya.
Tut şunu durur ağacın orada.
yukarıdan.
Oğlum ayağını kırdın hala.
Ya hadi.
Gördün mü? Ya güzel oluyor da.
Abi çok açacak ya.
Yavaş yavaş.
Hayır o kadar hızlı olmaz. Ağaca vuruyor.
Yavaş yavaş.
Emre.
Ya sallasın.
Kırılır bir yeri.
Siz dur dedin.
Yavaş salla.
Siz durdu.
Çok açacak
Dediğiniz zaman
Yavaş yavaş Emre yavaş. Öyle ha.
Furkan, hayır böyle tutmana gerek yok. Biraz aşağıdan.
Aman aman dönderme.
Ya ki bak gene yamuk sallıyor ya.
O yukarıyı çözmesi lazım yukarıyı.
Ya ne kadar araba çıkmış ya.
Pazar bu.
Pazarda her pazar böyle olmuyor.
Sezai gelecek dedi hani.
He.
Bu mu acaba geçen?
Bilmiyorum ki geçen zaman.
İyi fındık varmış bu sene geçen aşağıya aldım.
Neden? Ne ki?
Ya duydum canım ben.
Ne oldu? Ağaç bulabildin mi?
Evet.
Dairem var sevgi.
Üç tane bul, dört tane bulduk dört tane.
VCD var mı sende?
Kaç tane
Bende var abi.
Ablamın yerinde bahsettin ha.
Ben bunu VCD aktarırım ben.
Aktar ya.
İslam Ablamın yerinde nafas ediyor.
İslam kaç tane buldun?
He. Ne?
Ağaç.
Dört.
Nasıl iyiler mi?
İyi iyi kestaneler güzel.
Kestine mi?
Çaldı.
Ya bak yamuk sallama.
Çaltılar, çaltılar güzel. Kalın yani çal.
Abi Karaağaç'ta var mı?
Ha ha var.
Mürşit var mı Karaağaç'ta? İyi. Dört tane mi?
Bu kadar uzun değil. Sağlam.
Aa kalın.
Dört tane iyi. Dört tane. Bir de şeyde var. Hep sen buraya değil mi?
Konuş amcana konuş amcana konuş.
Tevrat baksana amca. Niye öyle yapıyorsun da şey gibi?
ha onun var şeyden ha.
Niye kaçayım ben?
Orama gel düşersin.
Tevrat'a sor kimin oğluymuş hani abi. Bileyim bak.
Mürşid ne değil mi? Hangi hangi mürşidi?
Ne bilecek çocuk değil sevgili.
Beni mi göster?
Hı.
Kimin oğlu oldu?
Anne. Buraya da karpuz getirecekler.
Sevgili değil ki ne bilecek kimin oğlu oldu?
Öyle mi?
Ha?
Tevrat sen kimin oğlusun?
Baba. Baba buraya da karpuz getirecekler mi?
Tevrat.
Aha, yürü aldı gelir.
Ha?
Tevrat sen kimin oğlu?
Getirecekler getirecek.
Hı hı, getirmezler mi?
Demek sen Ömer nereye giderse oraya gidiyorsun öyle mi?
Sen de yiyecek misin karpuz yoksa? Ne içeceksin karpuzu ya?
Ya.
Eskiden karpuz var mıydı?
Ne diyeyim ya? Ömer'i bırakmıyor.
Ben oğlumu bırakmam.
Var mıydı?
Son gün.
Ha?
Hı?
Son gün.
Eksen eskiden var mıydı?
Ben nasıl yol ettim ta ki Erzurum'a.
Annen de.
Değil mi mübarek?
Niye?
Ne?
Sağ kulağına gibi.
Karpuz yok muydu eskiden?
Yoktu.
Ben sizi nereye yol- nasıl yol ettim ta şeye diyeyim Erzurum'a.
Ya.
Bir de sevindim biraz. Okul kazandı da gitti.
Öyle. Her şey Allah'tan kaldı.
Ömer Samsun'a giderse Samsun'a mı gideceğiz?
He.
Peşine.
Alaçam'a gidin. Alaçam'da bir tane daha adam var bizde.
Ha?
Değil mi?
Ulaşımda meşhur.
Evet meşhur Alaçamlı var ya.
Kim o?
Defineci.
Öyle mi lan?
Türkiye kulakları düzeldi mi?
Şekerci.
Şeker, her şeker işine başlamış şimdi.
En son bir gittiğimde
Hı. Sen
En son.
iyi gibiydi.
nereden bildin?
Bilmiyorum.
Yasin söylüyordu şeker işine başlamış falan diye.
Tekrar gideceğim.
Kim? Yasin mi?
He.
Nerede?
Ya bize de gelsin.
Şeker mi?
He.
Şeker işine başladı. Çocuk şekeri satarmış ama şey
Olsun bize
Nerede?
şey şekeri değil ya.
La düşeceksin Yunus.
Ne olursa olsun şeker değil mi?
Yunus düşeceksin oğlum böyle yapma.
Şahin abime satmış biraz değil mi Şahin abi?
La bize niye gel?
Hı.
Kim satmış?
Abi sen az şuraya gel.
Abdurrahman.
Çok işler tutuyor Şahin abi. Zarar da etmiş.
Ama sevindirici bir olayı.
Niye?
Ne ya?
Ne kadar güzel. İyi la iyi iyi. Oh.
Bunlar sevindirici olay yani.
He.
Çok güzel, çok güzel. Vicdansız bir.
Ulan Allah razı olsun onu yap. Ha buraya bırakın da beri gelsin uşak. Şuraya.
Son gün mü?
Ben nereye oturacağım?
Gelin hemen uşak.
Üşüdün mü?
Gelinde var bir iş var var. Boş durma.
Ya ben nereye oturacağım?
Türkan.
Efendim? Yok.
Kapı açık mı arabanın kapısı?
Rüzgar bu taraftan geliyor ya sırtına.
Anahtar nerede? Sendeydi ya anahtar nasıl bilmiyorsun?
Ben nereye oturacağım ya?
Elim şey.
Çömelcen yere. Ayakkabı niye?
Ya ben nereye oturacağım?
Sen ona bana iki üç tane versene.
Ayakkabıyı niye çıkarıyorsun? Eve mi girdin?
Herkesin çatalını verin. Türkan.
Bak eve mi?
Ha?
E, Giy ayakkabıyı.
Ya
Kocama da ver.
Ha bunu koy şöyle
ya ben de yiyemiyorum.
Kocama da ver.
Merhaba da düşmez.
Orada ortada yeriz biz ya.
Tamam, şimdi yine siz.
Getir getir hocam. Gel hocam. Al
Kere
Alır Ah, haydi.
bir çatal büyüsünü. Şahin abi ver.
Hocama verin.
Ne var?
Eyvallah.
Ya çıkar şunları ya.
Ben uyandım dersek bir
Ben yine biliyorum çıkabiliyorum. Çıkmak.
Çocuklar seyretsin daha şeyde.
aşağı yapar.
Minicik bebek. Hadi.
İstanbul, İstanbul'da mı?
Hı.
Bak arka arkadan. Baba, hadi baba, baba, beş beş. İki tane beş var.
Elhamdülillah.
Seni benzerdik.
Ne haber la Şahin?
Ondan mısın sen?
Ne haber lan?
Hoş geldin, sefa geldin Şahin. Çek çekebildim.
Ha, ondan
Hoş bulduk. Hacım bu sene iyisin ya.
Çok şükür be. Şartımız yaşımıza göre iyi.
Ağaç, ağaç tepesinden aşağı ineyim.
He.
Ağaç iyi de.
Yaşımıza göre iyi. Budadığım ağacın 50 metre var uzunluğu. Görmedin mi orada İzzet'in Onları.
Ha, şu şu ağacı değil mi? Şu kadar yukarıdaki ağacı.
İndirdim onları. Ha, tamam.
O ağacı o. O.
Benim.
Şu ağacın ta tepesine çıktın amca sen ha?
Ben indirdim bunların hepsini.
Şu ağacı.
Ha.
İşte şu gördüğünüz ağacı
Bu kadar da çık. He.
Sayın Necdet Sevinç.
Çıktı. Ben çıkamayayım. Ben yer belinden aşağı geri geleyim.
Ama bunlar karınca. Aa örümcek.
yer belinden ke- ucuna varamadım.
Ne örümcek?
Geri geldim. Yer belinden kestim ağacı.
Ama annem ben herkes Bu evde.
Buradan.
Bu evde. Hayır. İlk önce
Ya dur şu Sümeyye.
İşte el, elleme vur.
Çocuğun ayağını acıttı. Devirme şeyi. Öyle dursun.
Ya ranzara yapacağız.
Üst, üstüze devrilir. Böyle yapma.
Ranzara yapacağız. Az bir çık Furkan hep.
Ne yapacaklarmış?
Ya ne manzarası ya?
Kes.
Ranzara.
Manzara yapacak.
Ya ben burada uyuyacağım.
Bunun manzarası oluyor.
Altına girecekler.
Ha çatı.
Daha
Kaç gün kaldın İstanbul'da gelin?
Çek ayağını.
Son gün.
Bırakın.
Üç ay.
Bir ay falan oldu.
İyi kaldı.
Ha şimdi. Demek ki
Şimdi orada senin yakının kim var İstanbul'da?
Ablamlar var ya.
Kıracaksın üstüne çıkmayın. Şey.
Aa, bizi çekiyor.
On gün oldu, bir ay oldu.
Aa.
Dolun dolun içine dolun.
Herkes. Düzgün düzgün şöyle. Biraz çık ya. Şöyle şöyle yapar. Beyza böyle yap. Aa. Aha tam yatmalık yer buldum ben.
Ya ben hiç çekilemedim.
Yatacağım mı? <laughs> Meryem sizi çekeyim baksana ya. Yok Beyza'nın terliğini çekiyor galiba. Kimi çekiyorsun?
Seni çekiyorum.
Nasıl ya? Yok. Nasıl çekiyorsun? Kimi çekiyor ki? Sen Beyza'ya. Çık biraz. Nasıl kimi çekiyorsun?
Çekiyor.
Herkes. İki kez çekti.
Tevrat'ı.
Tevrat'ı çekiyor. <laughs> Tevrat seni çekiyor.
Şeyde farklılık var mı?
Nasıl sen niye oraya girdin?
Duymada farklılık var mı?
Çık Ben de çekemedim.
Ya geç sen oraya otur kardeşim ya. Anam bacım sen oradan niye çıkıyorsun ya?
Bu da benim üstüme sırtıma bindi.
Değil mi? Böyle açtım da bunu.
Çık lan şuradan şöyle çek çık. Ya ben göremiyorum. Bana ne? Ya balina çek. Bale.
Yapma bir de.
Ya şuna bir şey de ya.
<laughs> Bu da Furkan.
Kimi çekiyor?
Şimdi Furkan'ı çekiyorum. Hepinizi çekiyorum.
Bizi çektin mi?
Hepinizi çekiyorum şimdi.
Şimdi şey. Ee, nasıl çekiyor acaba? Beni kapatmadın. Kapat kapat.
Duyma farklılık gördün mü sen?
Kapat kapat. Kapat kapat. Kapat kapat. Aa beni çekiyor.
Seni çekemiyor.
Hmm.
Tamam devam edin siz.
Var mı?
Yapamaz.
Yabancı yapabilirsin ama akrabaya yapamazsın. Korkular.
Niye yapamıyor? Yapar yapar.
Niye canım ne var ya? Şak şakır şukur kesecek de.
Ha.
Doktor da korku olmaz. Adam alışıyormuş.
Senin baban yok lan.
Sen bir kere ben normal kana dayanamayan adamsın.
Ya ne olacak alacaksın çekici eliyen tak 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 çakacaksın. Nal çakmada ne var ya?
Sen de buraya gel teyze.
Zaten ilk ameliyatta böyle şey öğrenciler pıt pıt düşüyormuş,
Doktorluk sadece ameliyat değil ki.
Abi durma sen bana.
bayılıyormuş.
Şimdi kayıtlar ne zaman?
Ameliyata de kadavrada insan korkar.
Ağustos'tan sonra filan işte.
Yani normalde bu bilmem.
Ağustos'un sonuna doğru.
Bir tane.
Kadavrada da korkar. Ölü, ölüyü keserken hani kesecek ya.
Ya otur sen şuraya sen de orada otur.
Ne mi?
Beyza.
Adam pastayı pasta almış eline şeyi pastayı koyuyor elinin üstüne kesiyor alıp geri
Çek la şeyi. Şunu çek bak şimdi çek. Ha bunu çek şu amcası.
Zor.
yiyor falan.
Çeksin çeksin.
Çek la şunu
Sürekli hasta.
Amcan çığırma canım.
amcası. Zorla zorla
Da işte.
Neyse.
dedesi dedesi zorla öptü.
Öyle işte şey yapmak ya.
Ağlar kadar.
Sümeyye kaça geçmiş sordun mu amca?
Sümeyye söyledik ya.
Abi.
He.
İlk öğretim ikiye geçmiş.
Hangi hangi okulda okuyormuş?
Sor bakalım.
Bunu yamuk yapalım.
Yaşay.
Hangi okulda okuyor?
Söylemedi. Söyledi mi?
Söylesene.
Neydi?
Söyledim.
Neydi?
Aydınlar Köyü İlköğretim Okulu.
Aydınlar İlköğretim Okulu.
Bak.
Lan dur bir yerinize düşmüş.
Bakın.
Çevirmeli olur oralara yatıyorlar ama.
Sakın daha bilmeyelim.
Devlet kırılıyor kırılıyor. Temeşten bizi de ba- bağırır bizi.
Üstüne binin, altına binin.
Temeşten.
Temel işleri mi?
Ya kasa şey sandık temeşten bağırır bağırır bir şey der bize.
Ömer Eşten mi?
Ha.
Tevrat sen kimin oğlusun lan?
Murşidi.
Mürşit kim?
Şu. Necdet'in oğlu diyeceğim lan.
Bu kim?
Murşit.
Kim ne diyeceğiz?
Dedemin oğlu.
Ben de şuraya bir oturayım geldim.
Meryem kimin kızı çıkıyor?
Kızı.
Lan.
Meryem.
Meryem kimin kızının oğlu?
Ha bu da.
Meryem sen kimin kızısın?
Yukarı çık kız.
Meryem'in de.
Yukarı çık.
Gel kız buraya.
Söylememişti. Şurada.
He.
Orada söylemişti değil mi?
Sen kimin kızısın? Sen kimin kızısın? Ağzına suyun.
İslam'ın değil. İslam'ın kızı. He?
Türkan'ın kızı bu.
Babasının ismini bilmiyor.
Dedesinin kızı o, o zaman o.
Deden kızı olsa.
Dedemin de dedemin de. De de dedemin de.
Ya buna.
Sen deden kızı ol.
Desene ki dedemin de sen. Deden kızısın sen. Ha.
Beyza.
Kimin kızısın ya? Dur bakalım.
Kim kızı olduğu belli.
Sen kimin kızısın?
Belli değil.
İslam'a verecek değil mi?
Uzaktan görsen tanırsın.
He he he. Sımadan hemen belli oluyor değil mi ya?
İslam'a verecek.
Ha?
Şey, Saniye'nin kızı nasıl seni de nasıl tanıdı seni de kaçmamışsın gözünden.
Çocuk nerede sana?
Burada mı?
Kokuştu yani.
Ha burada ben kapıda oturdum da ormancıyı sordular bana orada onlar durdular da.
Ha.
Ben de herhalde onlar gitmiştir dedim şeye ormana dedim. Neyse
Şey.
Ormancı kim?
ileri gidince arkadan kız beni gördü. Arkada oturuyordu kız. Sonra geri geldiler.
Bakalım.
Ha.
Ne dediler sana?
Ne yapıyorsun sen burada?
He. Dedim sen buradan evliyim ben dedim.
Senin bahçe iyiymiş abi ya.
Hmm.
İyi fındık var. Keşke değişmesin. Ne fındık varmış bahçede.
He ya.
Kimi?
Hacı, Arka.
Pişman olmuş bu bahçede fındık, ba- bahçeye gitti bunlar.
Vazgeçecektik amca nasıl oluyor?
Gezdiniz mi?
Ya.
Necdet amcam, Necdet amcam vazgeçti oluyor.
Geldi de pişman oldu.
Yani ben vazgeçerim mi?
Ya.
Niye sen onu doğru değil.
Silah'a da alışkınlık zaten vazgeçme şimdi.
He, aynı aynı kan aynı damar.
Aynı aynı emin gibi.
Niye fark ne fark edecek ki?
He. Kan aynı ne fark ediyor değil mi?
He.
Ya biri.
Allah öyle etmesin. Bunun gibi etmesin.
Kara fındıkları da bile var ya orada.
O- Orada diyeyim ben size de inanmıyorsunuz bana.
Güzel fındık var ya bir ton bulur.
Ben bileyim ben ya.
Mustafa ben
Olur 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 olur.
Söyleyebiliyor musun?
ben de öyle diyeyim.
Ben de şey etmedim de gördüm.
Ya 100 kilo ileri geri olur bu kadar olur.
Ama şey de anladı onu.
Ya y-
Yasin de anladı. Yasin dedi ki 800 kilo falan olur dedi. Sen öyle değilsen bir ton vardır dedim.
Ya bunu nasıl çözeceğiz
Olur olur.
Hayır Yasin'den şimdi şey alacağım.
biraz?
Eğer çocuk okula giderse okul parasını
Geçen sene ben şeyi tuttum bakayım sen abi.
Ya.
versin bari haç parasını.
Bizim polis var ya Şahin Hoca.
He.
He.
Polisin fındığını nice de öyle böyle deyip duruyordu. Sen dedim 1700 1800 kilo 2000'e yakın fındığın oldu dedim.
İhsan amca.
50 kilo fark etti.
Çözsene bunu biraz.
Oynuyorsunuz benim.
1800 gelmiş.
Ya.
Ben bilmem.
Bilemiyorum ki.
Binersin ya. İndir bakayım aşağı aşağı indir. İndir bak. Az bırak. Çevir onu.
He?
He?
Tersten mi?
Kim olmalı acaba?
Çevirsinler çevirsin. Dur çevirsin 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 çevir.
Sormayayım mı? Güzel güzel.
Şey mi acaba?
Özel mi özel? Özel mi?
Dur tamam.
Kişi veya bu işi hobisi olan kişi arıcılık yapmak için önce ilçe tarım müdürlüklerini kaynak olarak seçecek.